Benim bu vergi paketindeki en çok eleştirdiğim konulardan bir tanesi. Her neyin fiyatı olursa olsun. Yani 150 TL'lik bir şeyin fiyatı 1500 liraya çıkıyorsa, örnek veriyorum en son 3000 liradan 1500 liraya tekrar güncelleneceği gibi bir durum da söz konusu oldu. Bir şeyin fiyatı 10 katına çıkıyorsa burada bir ölçülülükten bahsedemiyoruz ne yazık ki. Bunu sadece bireyler olarak da değil, bizim ihracatçılarımız için de aynı durum geçerli. Çünkü örnek veriyorum, bir firma yurt dışındaki bir fuara katılacak veya bir iş yapacak, 10 tane personelini gönderiyor ve bana soruyorlar, ben 15 bin lira sadece yurt dışı çıkış harcımı ödeyeceğim. Evet, ne yazık ki böyle bir durum var. Ben umarım yani buradaki ölçülülük ilkesinin kaybolmayacağını, artışın bu oranda yapılmaması gerektiğini düşünen taraftayım. Bununla beraber vatandaşlarımızı en çok etkileyen konulardan bir tanesi de emlak konut satışları. Şimdi bundan önce siz elde ettiğiniz gayrimenkulü 5 yıl süreyle uhdenizde tuttuğunuz zaman, 6. yıl sattığınız zaman aradaki fark üzerinden bir değer artış kazancı ödemiyordunuz. Çünkü bu vergiden istisna tutuluyordu. Şimdi burada yapılan değişiklikle beraber öngörülen şey şu, altını çizeyim tabii, birinci evi olanlar, yani tek evi olanlar için değil, ancak ikinci evi olanlar, üçüncü evi olanlar için bu değer artışının ortadan kalkacağı konuşuluyor. Ben bunun da çok yerinde bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ama üzüldüğüm konu engelli araçları. Şimdi biliyorsunuz bizde %90 engeliniz varsa 2024 yılı için 1500, 1,5 milyon TL'lik bir araç aldığınız zaman burada ÖTV'den muaf tutuluyordunuz. Lakin şimdi burada yapılan düzenlemeyle bu 5 yıllık muafiyet süresinin 10 yıla çıktığını gördük. Eskiden almış olduğunuz engelli aracını siz 5 yılın sonunda sattığınız zaman 6. yıl araba alırken tekrar aynı ÖTV indiriminden, muafiyetten faydalanabiliyordunuz. Şimdi bundan faydalanamayacaksınız. Burada 11. yıl eğer aracınızı satarsanız aynı teşvikten, muafiyetten faydalanabileceksiniz.